Adalet var.
Hadi Beytullah.
Beytullah abi sen şeye bak.
Program başlamak üzere. Bilindiği üzere iki gün öncesi Bitlis Emniyet Müdürlüğü'nün Özel Harekat Dairesi'nde iki tane şehidimiz var. Öncelikle ailelerine sabırlar, milletimizin de başın sağ olsun diyoruz. Bu arada il dışında olmam sebebiyle bizim her türlü aktivitemizi, sözümüzü, kelamımızı söyleyen Afyon'un da markası olmuş basınımızın Güzde T V'si Kanal üçün on üçüncü yıl dönümünü hem partim adına hem şahsım adına tekrardan kutluyorum. Bizim vekilimiz ve yönetici arkadaşlarımız ziyaretlerini yaptılar. İnşallah en kısa sürede ben de ziyaretleri yerine getireceğim. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki bin on sekiz yılında benim il başkanlığımda milletvekili sıralamasında birinci sıra olan M Y K üyemiz ve milletvekilimiz Mehmet Taytak Beyefendi iki bin on sekiz Haziran'da milletvekili olarak milletimizin takdiriyle göreve geldi. Bazıları der ya, Milliyetçi Hareket Partisi küçük ortak, şudur budur. Biz de milletten aldığımız oy ve cesaretle genel merkezimizin siyasi çizgisinde vatandaşımızın emrinde olduğumuzu her zaman beyan ettik. İşte iki bin on sekiz yılından bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar İl Başkanlığı ve vekilimizin çalışmalarından birazcık bahsetmek istiyorum. iki bin on sekiz yılında ilk proje genel merkezde Sayın Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'imizin tensipleri ve öngörüleriyle Askıda Ekmek projesiyle başladık. O günkü günde tüm dava arkadaşlarım ve teşkilatlarımız fırınlarda belirli oranlarda kendilerinin gücünün yettiği nispette askıya ekmek asarak bu projeyi başlatmışlardı. Bizlerden aylar yıllar sonra başka birileri de bunu üstlendiler. Bununla yetti mi? Hayır. Dinar, İscehisar ve Bolvadin'de KOSGEB müdürlüklerinin açılmasına vesile olduk. Artık oradaki ilçelerdeki insanlarımızın Afyon'a değil, kendi bulundukları yerlerde küçük ölçekli işletmelerin kredilendirme, projelendirme adına yapabileceklerini kendi hizmet alanlarındaki yerlerde daha rahat, sıkışmadan, haksızlığa uğramadan yapılmasını tavsiye ettik ve şu anda bu KOSGEB'ler açılmış durumda. Yetmedi. Afyonkarahisar ilimizin Bolvadin ilçesinde Eber Gölü, Eber kasabası içinde bulunan Eber Gölü ıslah çalışmaları yapılırken biz bu gölün kurumak üzere olduğunu dillendirdik. Burada tarıma açılı arazilerin olgunlaşması, bunların tarımda değerlendirmesi gerektiğini söyledik. Yetmedi. Afyon'un en öncelikleri arasında olan hayvancılıkla ilgili, et sektörüyle ilgili büyükbaş hayvan üreticilerinin sorunlarına değindik. Bu üreticilerimizin yem girdilerinin çok yüksek olduğunu, ithalata yarısının harcandığını, et sektöründe bir sürü insanın bu işten ekmek yediğini, hatta Afyon bölgesinin diğer illerden gelebilecek hayvanların konaklama yeri olması gerektiğini söyledik. Bununla ilgili de birçok çaba harcandı. Bunları Sayın Vekilimiz Mehmet Taytak Bey bizim burada gördüklerimizi, basından duyduklarımızı, Afyon'un ihtiyaçlarını, vatandaşlarımızın isteklerini biz Afyon'da vekilimize, vekilimiz de Ankara ayağında tamamladı. Yetmedi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde öğretmenlerin sorunlarıyla ilgili kendisi mecliste konuşma yaptı. Bugün de milletin sıkıntı çektiği pancarla ilgili birçok veri de dahil, pancarın rekoltesinin ne olması gerektiği, çiftçinin üretimindeki fireleri, devletin elindeki şeker fabrikalarının durumu, kapasitesi, bunların hepsini vatandaşlarımıza tek tek yararımız olsun diye hizmet alanımız içinde anlatmaya çalıştık. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ancak bu çalışmalarda bizi sekteye uğratan bir hal var. Bunu herkes yaşadı, herkes biliyor. Pandemi döneminde evlere girmemiz, kapalı devre çalışmamız, hatta bizim genel merkezimizin bizlerle online sistemiyle, uzaktan bağlantıyla seminerlerimiz, toplantılarımız bu şekilde gerçekleşti. Gerçekten biz burada Türkiye olarak hastanelerimizin donanımı, doktorlarımızın sayısı, hemşirelerimizin görevde üstün feragatleri, yedi yirmi dört evlere gitme işi, her konu var. Ancak bunlar bazı hizmetlerde vatandaşlarımızın bu duruma düşmesi bizleri de hizmetlerimizde biraz daha kısıtlamaya, daralmaya götürdü. İnşallah önümüzdeki süreçte artık millet biraz daha rahatladı. Lokantalarımız açıldı, marketlerimiz çalışıyor. İnsanlarımız alışverişlerini rahat yapabiliyor. Düğünler kapandı, bir sürü salonlarımız maliyet açısından çok dara düştüler. Tabii onların yansımaları da bugün ekonomimize yansıdı.
Tabii devletin hazırda her ay rutin vermesi gereken giderleri de devam etti bu arada. Çalışamayan müesseselere vergi yardımları yapıldı ama vergilendirme diliminde satış yapamadım dediler. Hiçbir şey alınamadığı için devletin vergi alacakları düştü. Tabii her şeyin bir sebebi var. Sebepsiz hiçbir şey olamaz. Ancak burada vatandaşın dara düştüğünü de gözden kaçırmamak lazım. Görmemezlikten gelemeyiz. İşte en sonda söylenen bize asgari ücrette yüzde elli zam yapıldı denildi. Doğrudur, yapıldı. Ancak şimdi bakıldığı zaman ekonomik açıdan sıkıntılı bir hal varsa yüzde ellinin bir kısmı oraya gitti deniyor. İnşallah devletimiz çalışıyor, çabalıyor. Bizler çalışıp çabalıyoruz. Ancak biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak herkesin hafızasında bizi ortak gibi görürler ama biz ittifak ortağıyız, denge ve denetlemedeyiz. Bunun en büyük örneğini geçen hafta sizlere söylemiştim. Afşet'le ilgili. İnanın bir kurum müdürüne soruyorum. O bana demişse, ne demişse harfiyen milletime anlatıyorum. Benim bilmediğim bir konuda yorum yapmam doğru olmayacağı gibi kurumları zedelemek de hiç işimize gelmez. Çünkü devleti temsil ediyor, insanlarımızı temsil ediyor. Onun anlattıklarını dile getirmiştim. İşte bu şekilde bize yansıyan, bizim bildiğimiz veya duyduğumuz bir şey varsa yetkili birimlerle de görüşerek asılda temelde doğruluğu neyse soruyorum. O yetkilinin ağzı ne demişse onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü burada iki şey var. Birincisi milletin derdini dinleyip anlamak. İkincisi çözüm ayağı olan kurum, kuruluş, ticarethane neyse onunla ilgili de takipçisi olmak. Tabii şimdi biz onu söyledik, takipçisi değiliz manasına gelmez. Şekeri de söyledik. Bugünlerde vatandaşlar da serzenişte bulunuyor. Biz iki hafta önce söylemiştik veya geçen hafta söylemiştik. Vatandaş da şimdi dillendiriyor. Ancak şeker çok önemli. Bizim de burada şekerle ilgili üretici olan bir sürü lokum, pişmaniye, buna benzer imalatçılarımız var. Yetiyor mu? Yetmiyor. Ekonomi alanıyla da birçok kez söyledik. Devletimizin başında olan icra makamı bunların altından üstesinden gelmeli. Çalışmıyorlar mı? Çalışmıyor dersek hadsizlik olur, yalan olur. Bakan eğer yeterli gelmemişse değiştiriyor. Adalet sağlanamamışsa değiştiriyor. Ancak bunların hepsinin bir sistem içinde olması, başladığım bir şeyi tamamlaması elbette önemli. Bu arada Afyon'da geçtiğimiz yıl, bir önceki yıl biliyorsunuz milli eğitimde de bir hayli geri kalmıştık. Proje okullarının yeniden gündeme alınması, öğrencilerimizin bilgi akışıyla ilgili okullarda eğitimini tamamlaması, elhasıl Afyon'da Fen Lisesi'nden bir tane iki tane çocuğumuzun değil, daha çok çocuğumuzun başarılı bir şekilde çıkması elbette hepimizin isteği ve talebidir. Biz bu konularda elimizi çekmeden yetkili birimdeki arkadaşlarımızın da donanımıyla bilgiler ediniyoruz, takip ediyoruz, takipçisi oluyoruz. İnanın uğraştığımız her mesele, ben yatıyorum, kalkıyorum, genel başkanımızın Türkiye dediği gibi, devletim dediği gibi ben de milletim diyorum, Afyon'um diyorum. Çünkü ben Afyon'un kendi çocuğuyum, burada doğdum, burada büyüdüm. Afyon için çalışıyorum. Bana gelmiş bir şey varsa sizlerin aracılığıyla bildiriyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte yine Afyon'umuzun kayda değer problemleri varsa onlara parmak basmayı, yapılan hizmetleri varsa hizmetlerinde hiç çekinmeden methetmeye devam edeceğim. Barışçıl bir anlaş, anlayışla, hiç kimseyi üzmeden ama siyaseten de durduğumuz çizgiden asla feragat etmeden genel merkezimizin talimatlarıyla yolumuza devam edeceğiz diyor.
Adalet var.
Hadi Beytullah.
Beytullah abi sen şeye bakın.
Program var.